Hoş. Miyav. Miyav. Dokuz. Dokuz. Dokuz.
Ye insan oldu.
Dokuz.
Hayır çevirme.
Dokuz. Dokuz. Dokuz.
Tik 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 tik.
Biri.
Kuş oldum.
Bir, biri dokuz yap.
Seni kuş mu yapayım? Hokuş, pokuş, Ecrin kuş olsun. Kanat çırp. Uç, uç Ecrin, uç, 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 uç.
Tıp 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 tıp.
Kuş oldu Ecrin, uçuyor.
Mini, mini otur.
Seni uçurayım mı? Ecrin uçun. Oy uçuyor Ecrin. <laughs> Ay uçuyor. Huu. Huu. Anne Ecrin uçuyor. Huu.
Dokuz, dokuz, dokuz,
Kuş. Ay kedi oldum. Miyav miyav.
dokuz, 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 dokuz.
Köpek oldum.
Yine öldü.
Kedi oldum.
Dokuz, dokuz.
Ay kuş oldum.
Biri dokuz yap.
Çok kuş, pokuş, Ecrin kedi olsun.
Ay miyav, miyav.
Ay bana miyavlıyor. Ay aferin bu kedi akıllı bir kediymiş.
Beni uçuyor.
Okuş, pokuş, Ecrin uçsun. Uçuyor Ecrin.
Beni dokuz uçuyor.
Uçuyor.
Biri uçuyor.
Okuş, pokuş, Ecrin otursun. Otur.
Berat dedi ben e, çağırmak istiyorum.
Otur Ecrin.
Biri uçuyor.
Uçurayım mı?
Uçuyor.
Hokuş, pokuş, Ecrin gökyüzüne gitsin.
Aşka aşık birader. Kadın varlığına aşığım.
Ay ay gökyüzünde.
Erkeklerle dolu bir dünya sıkıcı olurdu bence. Çok sıkıcı olurdu.
Biri uçuyor.
Hokuş pokuş Ecrin uçsun.
Bak o biri dokuz yap.
Hokuş pokuş Ecrin köpek olsun.
Dokuz, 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 dokuz.
Köpek oldu. Hav hav hav.
Wow, wow, wow.
Hav hav hav.
Wow, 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 wow.
Hav hav hav.
Beni uçuyor.
Hokuş pok. Ama ben uçuramam. Beni eski halime döndürdü.
Yapayım.
Dokuz. Dokuz. Dokuz.
Hokus pokus ecrin uçsun.
Dokuz. Dokuz.
Evet, yat, yat kız. Yürü.
Uç.
De, bana tabii.
Sana mı yapıyor? Sana ne yapıyor?
Bana bakıyor.
Sana bakıyor mu? Kim bakıyor?
Bu dede bakıyor.
Dede mi bakıyor?
Dokuz. Dokuz.
Kelebek oldum. Uçuyorum ben. Çık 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 çık.
Bir de uçuyor.
E, eski halime döndür beni.
Bir de uçuyor.
Fokus fokus ecrin uçu. Uç Ecrin. Oy uçuyor uçuyor Ecrin. Dönme uç uç böyle kanat çırp.
Dokuz. Hadi kalk. Dokuz. Dokuz. Dokuz.
Konuşun.
Miyav. Miyav yaptı beni. Miyav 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 miyav. Miyav. Kız beni eski halime döndür. Kız beni miyav yapma.
Bebek aç.